Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Muş'tan sesleniyoruz. Yanımızda Haksa Dağıtım ve Pazarlamanın sahibi Erkan Sakık var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Erkan Bey, öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
İyiyiz bizler de, hoş bulduk, teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne kadardır bu sektörde faaliyet gösteriyorsunuz?
Biz bu sektörde yaklaşık 12 yıldır faaliyet gösteriyoruz. Genellikle dağıtım ve pazarlama üzerinde gıda sektöründe çalışıyoruz. Genellikle görevimiz üreticiden alıp tüketiciye yetiştirmek, pazarlama ve dağıtım ağırlığı üzerine çalışıyoruz.
Erkan Bey, bizlerle ve izleyicilerimizle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
İletişim bilgilerimiz sosyal medya üzerinde Haksa Gıda olarak hepsinde mevcuttur.
Erkan Bey, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kaliteli ve güvenilir mallar için, ürünler ve gıda için Haksa Gıda'yı tercih edebilirsiniz.
Erkan Bey'e verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.